Serdar Bey, öğretmenliğinizden bahsettiniz. Bir şeyi merak ediyorum. Sizin bu atletizm maceranızda, spor maceranızda Bitlis'te, ailenizde ve sosyal çevrede nasıl karşılandı? Yani koşan bir adam Bitlis'te nasıl bir görüntü arz etti?
Evet. Evet. Şimdi tabii sizden önce bu işi çok ciddi anlamda sürekli icra etmiş olan önünüzde çok örnek olmayınca bir takım sıkıntıları yaşamanız da olağan hale geliyor. Hiç unutmam, Çam sitesi mevki, yani o yeni oluşmuş olan Bitlis'in mahallesi. O yıllarda çok şey değildi. Revaçta bir mahalle değildi. Yeni yeni işte binalar yapılmaya başlanmıştı. Oradan koşuyorum arada. Best Petrol dediğimiz bir yer var. İşte Bitlis şivesiyle Haydo'nun kahvesi dediğimiz bir yer vardı. İşte o Best Petrol'ün koridordan geçiyorum. İlk yapılan binalardan biriydi. Oradan böyle geçmek üzereyim. Belediye otobüsleri de o civarda çalışıyordu. Hiç unutmam, bir yaşlı teyze ile sanırım yanında gelini, kızları, işte çocukları vardı, torunları vardı. Hava da yavaştan böyle hafiften serpiştiriyordu, kar serpiştiriyordu. Biraz soğuk bir havaydı. Ben de yağmurluğumun içinde iyice üşümüşüm. Tam böyle o ailenin önünden geçerken yaşlı teyze, "Allah almış oğul, ne işin var bu yolda koşuyorsan" gibi bir söz söylemişti. Hiç unutmam, ben de tepkim, ha hala Allah almış diye dönüp tepki göstermiştim. Teyzenin torunu, ben o yıllarda aslında bir olağanüstü başarım da yoktu. Öyle hatırlıyorum. Teyzenin torunu, tahminimce torunu olduğu işte genç çocuk, küçük çocuk. Şunu dedi, "Neno, neno" dedi. "Bu" dedi "Serdar Dürer'do" dedi. "Tanımıyorsan bunu." Dedi, "Nereden tanıyacağım?" Dedi, "Neno bu" dedi "Balkan şampiyonu Serdar Dürer'du." Baktım işte teyze buna dönüp dedi ki, "Ha" dedi, "ben bunun deli olduğunu zaten anlamıştım. Bu demek ki balkonda da koşuyor." İşte yani değişik maceralarımız oldu bu sporu icra ederken.